Efendim Gamers Kral Oyun'a, eFootball yirmi beşe hoş geldiniz. Bugün sizlere istek maçı sunacağım. Trabzonspor Göztepe maçı huzurlarınızda olacak. Keyifli seyirler diliyorum. Söz spikerlerde. Johan Cruyff Arena eşlik edecek bu zorlu doksan dakikada. Edin Visca, Cihan Çanak, Simon Banza, Trabzonspor'un ilk on biri. Söz spikerlerde keyifli seyirler diliyorum.
Her anlamda içleri ısıtan cinsten bir maç için bu mükemmel günde aramıza hoş geldiniz. Hava güneşli. Bu güneşli günde uzun bir süredir büyük heyecanla beklenen bu maça nihayet tanıklık edeceğiz. Muhteşem bir manzara. Tertemiz sahayı izleyen taraftarlar havanın tadını çıkarıyor. Yüzlerdeki tebessümlerin iyiye işaret olduğunu düşünüyoruz. Sada adı verilen muhteşem futbolcunun dev resimleri eşliğinde coşku gittikçe büyüyor. Çok özel bir stadyum, çok özel bir atmosfer. Aksiyon başladı bile. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Güzel bir pas geldi. Büyük şans. Ve top dışarıda. Out. Hızla ilerliyor. Deniyor. Müdahaleden şikayetim yok. Sertti ama yerindeydi. Ve atakları şimdilik sona erdi. Güzel vurdu. Gol! Trabzonspor'un golü. Ve avantajı ele geçiriyorlar. Şimdiye kadar attığı en kolay gollerden biriydi.
Vuruşların gol olacağı bu kadar kesinken ekstra dokunuşlara hiç ihtiyaç yok gibi.
After ten minutes is number seven.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor bir sıfır.
Fırsatı değerlendirebilecekler mi? Ve karşı kanada oynuyor. Topa ilk kim yetişecek? Topu bekletmeden geri aldılar. Kafa karıştıran bir pas. Sert ve planlı bir baskı. Defansın arkasına. Ağır baskı meyvelerini verdi. Ve şut! Bakalım ilk kim yetişecek? Bir kez daha. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Pedro Malheiro enfes oynadı. Geri yolladı. Bitirmek istiyor. Ah, çok yaklaştı.
Evet, büyük bir efor söz konusu. Bir de top kaleyi bulsaydı.
Dişça. Tehlike şimdilik geçti. Mustafa Eskihellaç. Müthiş hareketler. Güzel sıçradı. Gol geldi. Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar. İnanılmaz bir kafa golü. Çok güzel vurdu.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır.
The goal scorer after twenty-two minutes is number ten.
En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Trabzonspor cevapsız kalan iki gol attı. iki sıfır.
Skor bir sıfır iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark ikiye çıktıktan sonra morallerin daha
Bitirebilecek mi? Başarısız bir deneme.
yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Yani bu da bir seçenek. Tempo yükseltebilirler. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Sert bir çekişme. Kaleciyle teke tek. Bitirebilir mi? Ve gol! Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi. İnanılmaz.
Goal! After twenty-seven minutes is number seven.
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir.
Trabzonspor büyük bir üstünlük kurdu.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Trabzonspor hızlı bir başlangıçla fileleri iki kez havalandırdı. Müthiş bir ayak hakimiyeti. Şuta çeviriyor. İşte şut. Ve gol! Usul usul yaklaşıyorlar. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
İnanılmaz bir farkındalık. Bu kadar hızlı davranabildiği için takdiri kesinlikle hak etti.
The goal scorer after thirty-one minutes is number seventy-nine.
Yoksa muhteşem bir geri dönüş mü geliyor? Bitirebilecek mi? Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Bu pasa izin veren ortaya koydukları tempolu oyun.
Substitution on the field, number ten.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Coming on to replace him is number eleven, Tufan.
Banza! Uzaklaştırmayı deniyor. Trabzonspor ilk yarının tamamlanmasını beklemeden erken bir değişiklik yapıyor. Sağa doğru. İşte karşı hücum fırsatı. Güzel bir müdahale. Topu içeri çeviriyor. Güzel oynadı. İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Fırsat yaratmayı başardı. Güzel karşıladı. Şimdi kontratak zamanı. Tam koşu yoluna attı. Banza kabahatinin farkında gibi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Visca harika bir pas. Top kalecide. İleri doğru çok güzel okudu. Hemen müdahale etti.
İleriye doğru güzel bir ara pas. Önemli bir müdahale. Bir orta daha yükseklere çıkıyor. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Two added minutes has been indicated.
Ayağını uzatıyor. Araya girdi. Güzel hamle. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Şut mu geliyor? Güzel vurdu. Top ağlarda. İlk yarının uzatma dakikalarında çok önemli bir gol. Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Savunmanın iyi bir durumda olduğunu düşünüyordum. Her şey savunmanın istediği doğrultuda giderken o bir şekilde gol için uygun pozisyonu yaratmayı...
Number twenty-one.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre.
And there they are. Please welcome our players, everyone.
Trabzonspor gollerin yağmur olup yağdığı ilk devrede bir farkla önde. Yeniden bir aradayız. Anladığımız kadarıyla iki tarafta da oyuncu değişikliği olmadı. Kafa geliyor. Maalesef istediği yönü veremedi.
Teknik direktörün gidişatı değiştirecek taktik değişikliklerine gitmesi gerekiyor. Çok kolay fırsat buluyorlar.
İyi okudu. Etkili bir hamle. Aradan bir pas. Müthiş fırsat. Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı. Net ve isabetli paslar. Bu sefer pas yerini bulamadı. Müdahale hiç gecikmedi. Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz.
Vişça! Gol! Şaşalı bir gol olmadı diye üzülmeye hiç niyeti yok.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep. Aklında kaldı herhalde.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz.
The goal scorer after fifty-four
Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Maça kendi imzasını atmayı başardı.
minutes is number seven.
Gollere doymak bilmiyor.
Trabzonspor farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Evet, şimdi işler değişti. En azından atmosferin değiştiği kesin.
Sağ kanada oynadı. Aradan gönderiyor. Aradan güzel bir pas geldi. Çok güzel fırladı. Ve top dışarıda. Vişça tüm baskının odağında gibi duruyor.
Evet, onu artık markajı aldılar gibi duruyor ama sanki biraz geç kaldılar.
İşte şut! Topu ağlarla buluşturuyor. Mücadeleye geri dönüyorlar.
Trabzonspor oyuncularının bu tip bir baskıya karşı iyi bir çözüm üretmesi lazımdı. Resmen ateşle oynadılar.
After fifty-eight minutes is number nineteen.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Golü bu kadar erken bulmak, oyuncular üzerindeki baskıyı azaltıp skoru eşitlemeye çabalarken daha sabırlı hareket edebilmelerini sağlayacak.
Vişça şansını deneyecek. Kafaya çıktı. Ve gol geliyor. Basit, net ve etkili. O sadece topa yol gösterdi.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
The goal scorer after sixty-one minutes is
Fark iki oldu.
Bu noktada farkı daha da açmayı deneyeceklerdir.
number seventeen. The attendance for this match was fifty-two thousand eight hundred
Bence artık maça daha pozitif bir açıdan yaklaşabilirler.
Gol şansı.
twenty.
Çabasının karşılığını aldı.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Koşan arkadaşına doğru biz bile hissettik. Evet, kötü müdahale. Serbest vuruş. Bu son uyarıydı muhtemelen. Yine de kart yok.
Trabzonspor değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Banza başarılı hakimiyet ve müdahale etmeyi başardı.
Bir anlığına farkındalığını yitirip alt gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Güzel yakaladı. Karşı atak gelir mi? Trabzonspor karşısında sadece kaleci var.
Fena bir deneme değildi. Birkaç teknik dokunuşla her şey daha güzel olabilir.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Substitutions taking place.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Şutu gönderdi. Büyük farklı dışarıda.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Victor Hugo İlerleyecek bir yol buldu. Dönüp geri atmayı seçti. Vuruyor. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Substitution.
Kendine epey öfkeli ama en azından teknik adamın takdirini almayı başardı.
Kaleciden başarısız bir atış.
Yani ben beğendim. Hücumu açık ve net bir şekilde önlediler.
Değerli fırsat. Ah, büyük hata. Penaltı. Trabzonspor rakibine fırsatı altın tepside sunuyor. Ve farkı bir azaltıyorlar. Gözünü bile kırpmadan attı.
Penaltı dersi gibi resmen. Kalecinin hamle yapmasını bekleyip diğer yöne attı.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Aceleci davranmamaları ve disiplinlerini korumaları önemliydi. Bu oyun planı ekibe beraberlik golünü getirebilir.
Pas yerini bulamadı. İleriye oynuyor. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Çok yükseklerden bir kafa.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse.
Güzel sıçradı. Yeniden deniyorlar. Ve top ağlarda. Maç ellerinden kayıp gitmek üzereyken bir şekilde ayağa kalkmayı başarıyorlar. Karmaşık planların değil, inadın ve azmin eseri.
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli.
After eighty minutes is number seventy-nine.
Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım. Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok ger.
Vurdu gönderdi. Gol! Trabzonspor'un golü. Ve tekrar öne geçiyorlar.
The goal scorer after eighty-two
Bakıyorum, sanırım bir değişiklik daha var.
Evet, bence tüm riskleri almanın tam zamanı.
minutes is number eleven.
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Substitution in progress.
Mücadeleye devam etmenin ödülünü aldılar. Şimdi ise bu ödüle sıkı sıkı sarılmaları gerekiyor.
Topu uzaklaştırdı. Pedro Malheiro ve top uzaklarda. Güzel uzaklaştırdı. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Kaleyi deneyecek. Bir anlığına zaman dondu.
Evet, böyle dikkatsizce bir hata büyük hasara sebep olabilir. Hem de pres sonucu.
Yeni bir hücum yapmak için vakit kalmadı gibi. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Oyunu iyi açtı.
Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor. Herkes çok ciddi.
İşini şansa bırakmıyor. Karşı atak geliyor.
There will be five minutes added time.
Evet, faul. Serbest vuruş kullanılacak. Son çare olarak topu uzaklaştırıyor. Victor Hugo. İyi oynadı. Yükseklere çıkıyor. Çok güzel bir gol. Enfes bir kafa golü. Çok iyi.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır. En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi.
Number eleven.
Gerçekten çok güzeldi.
Farkın iki olduğu maçta çok az zaman kaldı. Maçın kaderi belirlendi gibi görünüyor. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Can sıkıcı bir durum. Rakibini hızlıca geçti. Victor Hugo ortadan hızla ilerliyor. Ve rakibini yere indiriyor. Karar penaltı. Bunu hiç ama hiç istemiyorlardı. Ve farkı bir azaltıyorlar. Soğukkanlılık gerektiren bu büyük sorumluluk için kesinlikle doğru isim.
Kaleci bu kadar erken davranmasaydı şansı olabilirdi. Evet.
Ve bitirdi. Hücum futbolu izlemeyi sevenler için muhteşem bir maçtı. İki takım da geri durmadı ve kazanmayı oynadı. Maçın kaderini ise yalnızca bir gol belirledi.
Efendim harika bir karşılaşma. Kıran kırana bir gol düellosunda kazanan Trabzonspor.
Vişça maç topunu alıyor. Bunu hak etti.
Trabzonspor yedi, Göztepe altı maç sonucu.
İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Trabzonspor bize gelen fırsatları değerlendirmenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösterdi.
Hoşça kalın. Yorumlarınızı, beğeninizi bekliyorum. Sağ olun destekleriniz için.
Golden sonra gelen özgüvenleri cesurca
Gamers Kral Oyun sizlerle.